Herkese merhaba, ben Buket. Başıma Bir Şey Gelmeyecekse podcast serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün affetmenin o kadar da iyileştirici bir şey olmayabileceği hakkında konuşmak istiyorum. Tabii ki <laughs> sağlam bilimsel dayanaklarım ve referanslarım var. Kendi <laughs> bir yerimden uydurmayacağım anlattıklarımı. Ve kendi hikayemle de birazcık örtüştürerek ifade edeceğim aslında bunu. Konu nereden çıktığını birazcık şöyle bağlantılandırayım. Bir önceki bölümde acı ve neşe ilişkisinden bahsettiğimde şeyi fark ettim. Kayıt yaptıktan ve düzenledikten sonra biraz bunlar üzerine düşünürken fark ettim. Yani biraz şöyle gelişti aslında. Sonuçta ben konuşuyorum, anlatıyorum ve zaten bunları belli bir şeyleri düşünüp farkındalığına vararak aslında akışında gelişen bir konuşma oluyor o sırada. Ama sonrasında dinlerken, bunun üzerine düşünürken, düzenleme sırasında tekrar tekrar bütün o konuştuklarımı gözden geçirirken maruz kalıyorum ya kendi sesimden bu anlattıklarıma. Bunlar benim açımdan çok besleyici oluyor bu arada gerçekten. <laughs> Bedava terapi yapıyorum kendime. Çok iyi bir tarafı var bunun. O yüzden beni dinlediğiniz için gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Neyse, şey fark ettim. Acı ve neşe konusunda işte anne baba ilişkisi, evde gördüklerimiz, işte kadının evdeki rolü üzerinden falan bunları böyle bağlantılandırdıkça aslında şey söylemiştim ya, eskiden çok eğlenceli, neşeli bir çocukluğum olduğunu sanırdım ve kendime bu olaylara dahil olana kadar, ya bundan 2-3 sene öncesine kadar neredeyse bu kadar derin terapi meselelerine dalmaktan ve insanın neliğini keşfetmekle ilgili olan o yolculuktan söz ediyorum. Biraz tez yazdığım dönemle de çok iç içe geçtiği ve doğrudan üzerine çalıştığım akademik meselelerle de bağlantılı olduğu için hani artık o dönemde çok yoğunlaşmıştı benim bu konu hakkındaki fikirlerimin değişmesi ve kendime gözlemlemem konuları. Şöyle bir şey keşfetmiştim. Ben hep 2-3 sene öncesine kadar aslında kendi içinde acı çektiğini bilen ama o acıyı çok yüzeyde bırakan ve derinleşmeden ondan işte nasıl söyleyeyim? Toksik bir şey aslında bu. Şöyle söyleyeyim bunu. Mesela sürekli yazardım. Bu bir ihtiyaçtı. O anda kötü bir şey vardı ama onu yazardım, orada bırakırdım ve kalkıp neyse onu yapmaya devam ederdim ve hep şunun farkındalığıyla hareket etmişim. Neşeli olmam gerekiyor. Zorunluluğuyla kendimi neşeli olmaya zorlamışım. Aslında o yüzden gerçekten neşeli olmayı öğrenememişim. Neşeli değilim ama neşeli olmaya kendimi zorluyorum. Bunu derinlerde nereden öğreniyorum? Biraz daha şununla alakalı. Belli bir noktada şeyi fark etmişim. Ev içindeki anne baba ilişkisindeki o şeyde söylemiştim ya, evin içinde sürekli buna maruz kaldığı için şikayetlenen, dırdırlanan bir kadın figürü var. Anneler genelde söylenirler, mutsuzlardır, çilekeşlerdir. Önceki bölümde söylediğim gibi. Ve bu çok toplumsal bir şey ve dediğim gibi hani yargıladığım bir şey değil. Anladığım ama onaylamadığım bir şey. Yani toplumsal ölçekte onaylamadığım ve değişmesi gerektiğini düşündüğüm bir şey. Cinsiyet rolleri eşitsizliklerinden atanmış olmakla alakalı bir şey.
Yani bizim seçimimiz olan bir şey değil sonuçta ve hiç özgürlükçü bir tarafı yok nihayetinde. Neyse bir noktada şunu keşfediyorsun. Sen de bir kadınsın. Bunu cinsiyete indirgemenin anlamı yok. Erkeklerde de vardır bu problem. Erkeklerde de yaşıyor bu problemleri aslında ama ben öznesi olarak kadın olduğum için ve bu bedende yaşadığım ve kadınlarla ilgili özel olarak bu sorunun çok daha yaygın olduğunu gördüğüm ve bildiğim için şu çerçeveden konuşuyorum. Ben de bir kadınım ve görüyorum ki bütün kadınlar bunu yapıyor ve bunu yaptıkları için de aslında çok sevilmiyorlar, değerli görülmüyorlar. Sürekli etrafta bir şeylerden şikayetleyen insanları görmek rahatsızlık veriyor. Çünkü sürekli arıza çıkaran bir tipsin sen ve arıza çıkaran insanlar sevilmezler. Bu artık yerleşiyor bir düşünce şekli, bir inanç olarak derinlere. Ve ben de aslında hep kendi içimde muhalefet olan ve arıza çıkaran bir tip olmama rağmen, daha önce de söylemiştim, felsefeyle olan ilişkim aslında bir şeyleri kolay kabullenememem, sürekli irdelemem, söylenmem ama yine de bunu çok farklı bir davranışla ortaya koymam. Yani hep neşeli, gülen, kahkahalar atan, enerjik, dinamik bir davranışsal performans çerçevesinde ifade etmem ciddi bir tutarsızlık yaratıyor meselesi üzerinden şekillendi ve şuraya bağlayacağım. Ben hep bu şekilde yaşadığım için gerçekten çektiğim acıya temas etmemişim ve acı çekmeyi öğrenememişim meselesi üzerinden gelişiyor. Acı çekmeyi öğrenemediğinde yas tutmayı da bilmiyorsun ve o zamana kadar, birazdan anlatacağım hikayede anlayacaksınız. O zamana kadar hayatımda hiçbir şeyin yasını tutmadığını fark ettim. Bu çok basit. Ufacık bir şeyi kaybettiğinde de, sevgilinden ayrıldığında da, bir arkadaşınla aran bozulduğunda da hep böyle tamam bu böyle oldu. Ben ona yeterince şans verdim ama o bunu kullanamadı ve kendi kaybeder deyip mesela konunun üstünü kapatıp hayatıma sanki hiçbir şey olmamış gibi devam eden bir taraftan yaklaşmıştım o zamana kadar. Ve defalarca kez bunu yaptığım için işte üzülmemeliyim, hayata devam etmeliyim, acı çekmemeliyim, neşeli olmalıyım zorlantısı. Çünkü sürekli ızdırap içinde olursam, acı çekersem insanlar beni sevmezler kaygısı da var arkada bir yerlerde sürekli çalışan. Bunu kendime o kadar çok maruz bırakmışım ki hayatımda hiçbir şeyin yasını tutmamışım. Bunu ne zaman fark ettim? Babam öldüğünde fark ettim. Ölüm hakkında daha önceki bölümlerde çok nadiren değindiğim yerler oldu. Komple bir ölüm hakkında konuşma olmayacak bu bölümde ama affetmek meselesiyle ilgili şunu söylemek istiyorum. Babam öldükten sonra gerçekten bir şeyleri idrak etmem çok ciddi zorladı beni. Çünkü kavram olarak, teorik olarak ölüm hakkında çok fazla bilgiye sahibim ama pratikte ilk defa karşılaştığım bir şey var hayatımda. Ve yerle bir olmuş durumdayım. Ve sürekli de bir şeyler okumaya, işte kendimi bu konuda geliştirmeye, anlamaya, öğrenmeye çalışıyorum. Ve hep karşıma çıkan metinlerde, kaynaklarda özellikle yas tutmak konusunda hep gördüğüm şey şu oldu.
İşte yas tutulması gerekiyor. Yas bir lüks değil, bir zorunluluk, bir ihtiyaç. İnsan olmakla alakalı bir ihtiyaç. Kaçınılacak bir şey değil o yüzden. Yani görmezden gelinmemesi gerekiyor bu meselenin. Çünkü yasını tutmadığımız her şey bizim için çok derinlerde büyüyen acılar oluyor ve sen o acıya direnç gösterdikçe bu hayatın bütününde bir ıstırap haline geliyor. Terapistim şey demişti, şimdi aklıma geldi onu da söyleyeyim. Şöyle formülize etmişti. Acı çarpı acıya karşı gösterdiğin direnç eşittir ızdırap. Izdırabının ne kadar büyük olduğu senin o acıya karşı gösterdiğin direncin büyüklüğüyle de alakalı. Ve ben nereden baksanız hayatımın 25 yılı boyunca hemen hemen böyle geçirmişim ve ciddi de bir direnç mekanizması oluşmuş o yüzden. Bunların bu kadar erken farkına varmış olduğum için kendimi tebrik ediyorum bu arada. <laughs> Aferin kızım, doğru, doğru yoldasın, devam et. Neyse, şeyi fark etmiştim. İşte bütün yasla ilgili bir sürü şey okudum, bir sürü şey araştırdım. Hep diyorlar ki işte yasını tuttuğunuz insanı affetmek sizi özgürleştirir ve yasınız hani yasın bitmesi için onu affetmeniz gerekir falan gibi bir şey. Ben de şimdi acı çekmeyi zaten sevmiyorum, çok da bana göre değil gibi geliyor. Ve kolay yoldan bunu yapmanın yolu sanki onu affetmekmiş gibi geliyor. Ama affetmek o kadar kolay bir şey değil ve bütün böyle psikoloji kitapları üzerinden hani söylüyorum bunu. Birçok kaynakta baktım ve hep böyle affetmeyi onaylayan, olumlayan bir söylemden konuşuyorlar. Ama çok da aklıma yatmıyor ve sanki kendimi buna zorluyorum gibi bir his oluşmuştu. Derken iki tane kitap okudum. Birisi o dönemlerde terapistimin bir seans yapmıştık o dönemki koşullarım yüzünden çok fazla bunlarla ilgilenemediğim için. Ve orada bana Yeniden Bağlanmak diye bir kitap önermişti. Timur Harzed'in sanırım yazarı. Açıklamalara bırakırım onu mutlaka. Bir de Alice Miller benim psikoloji, psikanaliz ve özellikle pedagoji üzerine en değerli bulduğum, çalışmalarını en çok beğendiğim ve en gerçekten böyle bütün samimiyetiyle ve objektifliğiyle gerçekleri yazan tarafından gördüğüm için çok onayladığım ve felsefesine bu işin çok değer verdiğini gördüğüm için çok daha fazla hoşuma giden, onayladığım bir yazar, o öyle söyleyeyim. Onun kitaplarını çok beğeniyorum. O dönem işte Beden Yalan Söylemez diye bir kitabını okuyordum onun. Bu iki kitapta da ortak bir tema olarak gördüğüm şey şu. Evet tamam, yas tutmak gerekiyor ya da o acıyla temas etmek önemli falan, okey, ama özellikle mesela Beden Asla Yalan Söylemez de şunu görmüştüm. Bütün psikologlar, bütün bu kişisel gelişim camiası, kitaplarda hep insanlara affetmek zorunda olduğumuz dayatılıyor ve işte kendi meslektaşlarını da eleştirerek şey söylüyor. Terapi uygulamalarında insanlara hazır olmadıkları halde zorla affetmeye zorluyorlar ve işte affetmişsin gibi yaparak o dönemki sorunlarının aslında geçmiş gibi olduğunu söylüyor ama işte birkaç ay sonra, birkaç yıl sonra tekrar bu sorunların tekrar tekrar nüksettiğini, çünkü aslında hiç hazır olmadıkları bir şeyi kendilerini zorladıklarını ve gerçekten ihtiyaçları olmayan bir şeyi kendilerine yaşattıkları için daha büyük bir püskürmeyle hayatlarına daha büyük kaotik sorunlar çektiklerinden söz etmişti. Bunu okuduğumda gerçekten bir aydınlanma yaşadım. Çünkü o dönemler şey vardı, çok ciddi bir problemdi benim için. Babamla olan ilişkim son zamanlarda birazcık sıkıntılıydı. Yani babam benim hayatımda en sevdiğim ve en hayranlık duyduğum figür. Hep başından beri bu böyleydi. Dünyaya geldiğim zamandan beri. Ama son birkaç yıl ilişkimizde bir şeylerin gerçekten çok büyük zorluklarla geçtiği, çok büyük çatışmaların yaşandığı bir dönem olmuştu ne yazık ki. Ve gördüklerim ya da maruz kaldıklarım ya da yaşadıklarım yüzünden genel itibariyle böyle büyük bir sevgi nefret ilişkisi arasında dönüp geliyordu sürekli ve müthiş bir öfke vardı içimde ona karşı. Çünkü bu kadar yüksek bir hayranlık ve sevgiyle ilişki kurduğum bir insanın bir anda bu kadar tam tersi bir pozisyonda yaklaşımlarına şahit olmak müthiş bir hayal kırıklığı ve doğal olarak öfke de yaratmıştı bende. Öfkenin altındaki şey kırılganlıktır zaten. O hayal kırıklığı ve acının vesilesiyle aslında o kadar büyük bir öfke yaşıyordum ben ona karşı. Bu ondan nefret ediyorum anlamına gelmiyor. Hani hala ona karşı bazı öfkeli olduğum konular var ve hala onu çok seviyorum. O bambaşka bir konu. Ama şöyle bir sorun var. Zaten bir insanı tek bir duyguyla tanımlayamayız. Yani bir insan tek başına bir şey değildir. Bütün yaşantısıdır ve yaşantısının içinde iyi şeyler de vardır, kötü şeyler de vardır. Bu ahlak felsefesi açısından da çok tutarlı bir yere geliyor. İşte tezimde de hatta söz ettim ben bundan. Bir insan topyekün kötü değildir aslında. Eylemin kendisi kötüdür ve biz eylem üzerinden insanları yargılıyoruz ama bir eylemin kötü olması bütünüyle o insanın kötü olduğu anlamına gelmiyor. Birazcık orada çok daha derinlerde kendimle içselleştirerek idrak ettiğim bir an yaşamıştım. Ve orada şey söylüyordu özel olarak. Affetmek zorunda değilsin. Affetmek bir zorunluluk değil. Eğer affetmek istiyorsan, ihtiyacın olan şey buysa ve bunu yapmaya hazırsan ondan özgürleşmek olarak baktığında evet iyileştirici bir şey olabilir ama sen buna hazır değilsen ve kendini bunu yapmaya zorluyorsan bu senin için çok yüksek maliyetli bir yük haline geliyor aslında. Ve ben o anda bu cümleleri okurken böyle gözyaşlarım <laughs> süzülüyordu. Şu anda gülüyorum ama galiba bastırmak için yaptığım bir şey bu. Emin değilim, bilmiyorum.
Ağır bir konu çünkü benim için. Bunu kendine zorla yaptığında çok daha büyük bir ızdırap geliştirmeye başlıyorsun demiştim ya, ızdırabın anlamı acı çarpı direnç diye, ona gösterdiğin dirençle alakalı diye. Bu arada şöyle de bir detay vereyim. Sedef hastalığını biliyor musunuz bilmiyorum. Çocukluğumdan beri bende var. İşte genetik olduğu söyleniyordu. Ama işte çok uzun bir zaman önce, ben 5-6 yıl kadar önce bunun aslında otoimmün hastalık olduğunu öğrendim. O da başka bir otoimmün hastalığın bende çıkmasıyla, aa bende sedef de vardı, sedef de otoimmünmüş falan diye düşünürken keşfettiğim bir şey oldu bu. Ve bu hastalıklar için genel olarak şey söyleniyor. Tamam, genetik yatkınlık falan var ama psikolojik olarak da hani bu kronik stresin bedende yerleşip kaldığı şeyler, duygu durum sorunları bir noktada bağışıklık sisteminin kendine saldırmasına sebep olan tepkiler haline geliyor. Çünkü işte orada duyguların fizyolojisiyle alakalı bir sürü şey var. Daha önce birazcık bahsetmiştim ama hani belki bence gerçekten bu konu hakkında çok uzun uzadıya derli toplu bir bölüm yapılması gerekiyor. İleride belki konuşulabilir. O yüzden çok uzun tutmayacağım burayı. Ama genel itibariyle böyle hastalıklarım var benim. Bu yüzden manyak gibi bu kadar <laughs> bu konuların içine giriyorum maalesef. <laughs> Yani istek değil, ihtiyaç gerçekten. Ben o kitabı okuduğumda böyle bayağı bir hüngür hüngür ağlamaya başladım o kısmı özellikle okuduğumda, affetmek zorunda değilsin kısmını. Ve şey, hani yas tutmam gerekiyor şeyi var ya, bu bir gereklilik, bir zorunluluk olarak bunu yapıyorum. Yani gerçekten isteyerek, o anda onu yaşayarak, hissederek değil de bunu yapmazsam iyileşemeyeceğim falan bilinciyle, yani motivasyon iyi hissetmek. Bu da patolojik. Çünkü o anda onu yaşamıyorsun. Bir şeyden kurtulmak için onu yapmak zorundasın hissiyle kendini ona maruz bırakıyorsun. Gerçek değil yani. Bu böyle oldukça da hep aynı döngü tekrarlanıyor. Neyse, ağladım zırladım bayağı ve 2-3 gün sonra bir baktım, duştan çıkmıştım. Benim tam böyle meme arasında sedeflerim vardı, böyle bayağı kabuklanmış bir şekilde ve sedef gerçekten çok rahatsız edici bir hastalık, yani egzama gibi düşünün. Pul pul dökülüyor, kaşınıyor ve olur olmadık yerlerde kaşınıyor ve mesela otobüse biniyorum, özellikle yazın gerçekten çok zor. Terlemeyle beraber özellikle o bölgede çok daha zorluyordu. Başka bölgelerde de var, eklem bölgeleri özellikle falan ama o bölge inanılmaz zor geliyordu. Çünkü ne bileyim otobüse binmişsin mesela ve haldır huldur hatır hatır kaşınmak istiyorsun, kaşınamıyorsun. Canım acıyordu gerçekten yani. Ve hani uzun senelerdir, ya çocukluğumdan beri kendim bildim bileli bununla ilgili dermokozmetik tedaviler zaten deniyorum falan ama Geçiyor, tekrar çıkıyor, geçiyor, tekrar çıkıyor falan. Bu psikoloji meselelerine bu kadar derinlerden dalmaya başladıktan sonra bir şeyler daha farklı görünmeye başlamıştı benim için ve artık o kortizonlu kremleri kullanmamaya başladım. Çünkü kortizon da zaten deriye de vücudun bütününe de biyolojik olarak çok hasar veren bir şey. Sürekli kullanılmaması gereken bir şey. Deriyi inceltiyor mesela, hassasiyeti artırıyor falan filan. Kullanmıyordum o yüzden uzunca bir süredir de o kremleri vesaire. Neyse, ağladım zırladım falan ya o bölümü okuduktan sonra kitapta. Evet, affetmek zorunda değilmişim mi? Kabullendim o anda. Yani birinin bunu sana söylemesi çok güzel hissettirmişti o anda. Çünkü kafama yatmayan bir şey var ama herkes diyor ki hayır, bunun doğrusu budur. Ama ben hala bunu çok böyle içselleştiremiyorum. Sanki değil gibi ya ama hadi bir deneyelim falan olup böyle sürekli bir çatışmaya sokuyorsun çünkü kendini o noktada. Duyduğumda o kadar rahatlama hissetmiştim ki yalnız değilim ya. Evet, gerçekten böyle bir şey varmış ve bunu yapmak zorunda değilmişim. Böylesi de olabilirmiş demiştim kendi kendime. Şimdi ben işin felsefe tarafından bunu zaten biliyorum. Yani hayatı yaşamanın tek bir formülü yok, tek bir doğru yolu yok. Hep söylediğim şey bu. Ama psikolojik ihtiyaçlar, işte bu hastalıklar, şunlar bunlar. O kadar büyük bir çerçevesi var ki bunun. Bu işi bilenlerden doğrusunu öğrenmek zorundaymışım gibi bir perspektife o zaman sıkıştırmıştım kendimi. Çünkü ben belli ki bir şekilde bunları çözemiyorum kendi kendime olarak bakıp hani daha fazla bunları araştırmaya başlamıştım. Ama nihayetinde şunu da gördüm. Ben başından beri haklıymışım abi. Yapmak zorunda olmadığın bir şeye kendini zorlamak, kendi ihtiyaçlarını karşılamamak ve kendinle çelişmene sebep olduğu için senin kişisel ızdırabını arttıran bir şeye döndüğü için hastalıkların ya da bu genel hayata bakışınla ilgili o yaşama motivasyonu da daha fazla zora sokan bir şeye dönüyor ve sen yine iyileşemediğin bir döngüye sıkıştırmış oluyorsun aslında kendini gibi bir yere geliyor. O açıdan psikolojiyle ilgili kitapları felsefi referanslarla ya da sürekli eleştirel bir gözle, gerçekten içinize sinmeyen bir şeyin olduğu yerde sorgulayarak okumak ve anlamaya çalışmak gerekiyor. Bunu söylemek istiyorum biraz. Şimdi şeyden devam edeyim. Ben bu şeyi duyduktan sonra işte birkaç gün sonra duş aldım. Çıktım, giyiniyorum falan. Bir baktım meme arasındaki sedef yok olmuş. Gerçekten yok olmuş ama şey değil böyle azalmış, iyileşmeye başlamış falan gibi değil. Bayağı bildiğiniz yok olmuş. Bunu gördüğümde büyülendim. Oha dedim. Bu gerçek olamaz. Büyülü bir şey bu. <laughs> Nasıl yani? Sihirli bir değnek değmiş gibi dedim ve anlayamamıştım gerçekten. Bayağı ciddi ciddi baktım, inceledim. Gerçekten yok mu şu anda halüsinasyon mu görüyorum falan demiştim hatta kendi kendime.
Sonra şeyi fark ettim. Babam öldükten sonra özellikle yas konusunda onun kaybıyla ilgili işte bu şeylerle yüzleşmeye başladıktan sonra bunun olması bana şunu fark ettirdi. Onunla ilişkimdeki işte sürekli alttan alan, affeden ya da ne bileyim bağışlayıcı olan taraf olmak meselesi. Nihayetinde çocukluğundan beri şunu içselleştiriyorsun. Bu arada hikayede benim kişisel hikayemde şöyle bir taraf var. Hep çocukluğumdan beri en çok kendimi babamla yakın gören ve onunla çok güzel bir arkadaşlığı olan bir ilişkim vardı. Böyle bir baba kız ilişkisiyle yetişmiştim. Sanırım büyük çoğunluğumuzun da böyledir. Babalar ve kızları geyiği birazcık aslında. Tabii ki psikanaliz çerçevesinde çok derinleri var bu konunun. O detaylara şimdi girmeyeceğim. Ama hep onunla o kadar yakın bir ilişkiye girip hep onun aslında yanlışlarını görerek, aslında ona karşı bazen korkular duyarak, bazen ona öfkelenerek yaşadığım ilişkiyi hep kendimce yanlış yorumlayıp onun tarafından sevilmek için hep alttan alan taraf olmaya kendimi zorlamışım. Aslında bu da kadın olmakla alakalı bir şey. Toplumsal olarak bize baskılanan rollerden bir tanesi. Başta bağladığım yer biraz bununla alakalıydı işte. Sevilmek için olmadığın biri gibi davranmak ya da sevilmek için gerçek duygularını bastırarak başka bir şeymiş gibi, başka bir rolle dışarıya bunu göstermek incitici şeyler biriktiriyor içimizde ne yazık ki. Ve ben o anda aslında bunun farkına vardım. Yani babamla olan ilişkimde evet onu hala çok seviyorum ama fark ettim ki onu affedemeyeceğim şeyler gerçekten çok büyük ve çok daha derinlerde, köklerde yerleşik bazı anlara temas ediyor, bazı iz düşümleri var. Ve buna hazır olmadığımda kendimi buna zorla, bana iyi gelmeyi bırakın, çok daha fazla beni hasta eden bir şeye dönüşmeye başlıyor. Ve bu meselenin kökünü babamla olan ilişkim üzerinden doğrudan buradan kurgulamam da şeyle alakalı. Ölüm bizim bütün travmalarımızı hortlatan bir şey. Çünkü hayatta en büyük karşılaştığımız kayıplardan bir tanesi ve bununla doğrudan yüzleştiğimizde, ki babamın ölümü benim için gerçekten çok travmatik bir andı. Hani ölümü sırasında yaşananlarla da ilgili bir şey. Tabii detay vermeyeceğim ama bunlarla beraber yaşadığın travmanın çok daha gerilerden getirdiği o diğer travmaları canlandırması ve aslında başka şeyleri fark etmem için çok öğretici bir dönem olmuştu. Bunu burada fark ettim nihayetinde ve kendimi affetmeye zorlamanın ne kadar yanlış olduğunu gördüm. O yüzden de biraz sizinle bunu konuşmak istedim. Çünkü geçenlerde bir yerde yine karşıma çıktı. Affetmek iyileştirir temalı bir Instagram'da bir içerikti galiba. Yani öyle bir sektör haline geldi ki yalan yanlış bilgileri insanlara sürekli pompalayarak onlara mutluluk ve iyi bir yaşam vaat edeceklerini söylüyorlar. Ama aslında bu yapılan dolandırıcılıktan başka bir şey değil ki benim alanım etik, <laughs> ahlak felsefesi.
Ve insan hayatının bir çerçevesi olmayacağını çok iyi biliyorum. Yani insan şöyle yaşamalıdır ve bunun tek doğrusu budur. Bunu yaparsan iyi ve mutlu bir hayatın olur gibi bir anlatı değil. Bu gerçek değil. Bunu teorik olarak zaten biliyorum ama pratikteki karşılıklarını böyle tek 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 gözlemleyerek bulmak, her birine temas etmek, dokunmak, onları ayıklamak, neyin senin için gerçek olduğunu, olmadığını, ihtiyaçlarının gerçekten ne olduğunu anlamak çok zor ve büyük bir mesele, derin bir mesele. Bunun için gerçekten emek harcaman gerekiyor, çaba harcaman gerekiyor. Ve aslında gerçekten acı da çekmen gerekiyor. Ama bunların bilincinde acı çekmen gerekiyor. Neşeyle ilgili bağladığım yerde şunu söyleyeyim. İşte neşeli olmak tabii ki çok güzel bir şey. Ama o acının bilincine rağmen neşeli olmak, bu hayatı sürdürebiliyor olmak güzel bir şey ve neşenin gerçekliğini gösteren de zaten aslında bu birazcık. O yüzden mesela Nietzsche çok sevdiğim ve hep referans verdiğim, hep mutlaka değindiğim bir isim. Belki burada biraz Spinoza'yı da konuşmak lazım. O da bilmek ve özgürleşmek ve neşe arasındaki bağlantıyı çok güzel kurgular çünkü. Ve Spinoza pratik olarak da bunu hayatına uygulayabilen bir karakter. O açıdan da aslında incelenmeye değer görüyorum. Belki bir gün onu detaylıca konuşuruz. Nihayetinde Nietzsche şöyle eleştiriyordu genel toplumsal ahlaki beklentiler ve işte o değerler üzerinden olan o şeyi. Yani ahlaki ve erdemli olduğu bize anlatılan ama bizim ihtiyaçlarımız olmayan ve bizi kandıran aslında ve bize daha büyük bir acıya zorlayan bu toplumsal anlatıyı şöyle eleştiriyordu. İnsanlara anlamsız acının bir karşılığı olmadığını ve bunu yaşamanın da aptallık olduğu anlatıldı. Çünkü akıllı bir insan, ya akıllı bir varlık olan insan anlamsız bir şeyin peşinde kendini sürüklememeli dendi bize yüzyıllar boyunca. Özellikle insanın sadece akıllı tarafından yorumlandığı şey üzerinden söylüyorum. İşte bu bedeni dinleme ve bedende olan şeyi hissetmekle ilgili bir mesele. Çünkü duygular var, içgüdüler var falan ve biz bunların hepsini bastırıyoruz, körleştiriyoruz ve yokmuş gibi davranıyoruz ve hep akıl üzerinden bunları değerlendirmeye başlıyoruz böyle baktığımızda. Halbuki hepsinin bir bütün olarak değerlendirilmesi gerekiyor meselesini eleştiriyor Nietzsche burada ve şunu söylüyor. Anlamsız acı insana ızdırap getirir. Ama sen o acının köklerine inip onu anlamlandırırsan, onu onurlandırırsan, yani o acıya hak ettiği değeri verirsen, gerçekten o acının bilinciyle, bilinç dışına yerleşmiş olan o kökleşmiş acıyı bilinçli bir hale getirip onun bilinciyle hayata farklı bir gözden, yani neşeyle, neşeli bir çerçeveyle bakmayı öğrenebiliyorsun.
Bu yüzden irdelemeden, derinlerine bakmadan, köklerini bulmadan kendinizi ihtiyacınız olan hiçbir şeye zorlamayın demek istiyorum. Daha genel çerçevede ama konumuz affetmek ve iyileşmek üzerineydi. Hazır olmadığınız hiçbir şeyi affetmek zorunda değilsiniz. Affedememenin arkasında büyük bir öfke vardır. Öfke de sınır ihlalidir. Yani sen benim alanıma girdin ve bu beni rahatsız ediyor ve ben güvende hissetmiyorum kendimi demektir. Ve güvende hissedebilmek için de sınırlarımızı korumamız gerekiyordur. Belli ki o kadar uzun bir süre biz o sınırları koruyamamışız ki gerçekten affetmek istemiyoruz. Ama hep ahlaki öğretiler, toplumsal beklentiler, işte toplum tarafından sevilmek için yapmamız gerekenler bize o kadar uzunca bir süredir bunu söylüyor ki iyi insan olmak, erdemli insan olmak, affedici olmak, bağışlayıcı olmak iyidir falan. Dini öğretiler de hep bunu anlatır ya. Nietzsche o yüzden zaten Tanrı öldü <laughs> diyor. Bir yönüyle de mesele bununla alakalı. Yani gerçek ihtiyaçlarımıza hizmet etmeyen şeyler bunlar nihayetinde. Böyle söyleyip kapatayım artık. Bazen affetmek değil ama affetmemek özgürleştirici olabiliyor gerçekten. Ya da affedemediğinin farkına varmak ve affetmek zorunda olmadığını kendine söylemek gerçekten özgürleştirici olabiliyor. Bu arada şunu söyleyeyim. Affetmek kötüdür. Affetmeyelim hiç kimseyi falan, herkesi sürekli suçlayalım ve öfke bizi yesin bitir gibi bir şeyden söz etmiyorum. Hazır hissettiğinizde bunu yapmak gerçekten özgürleştirir. Çünkü özgürleşmek kelimenin, yani kavramın doğası gereği bir şeyden özgürleşmektir ve içinde büyüyen sürekli bir öfke varsa bu öfke zaten senin için bir yük haline geliyor. Sürekli onu taşıyarak hayatı sürdürmek de zor bir şey. Ama o öfkenin nedenlerini anlayarak, öfkeyi azaltarak ve gerçekten buna hazır hale gelerek ondan kurtulmak, ondan özgürleşmek gerçekten iyileştirici bir şey. Bunu yavaş yavaş yapmaya başladığım ve bunun gerçekten pratikte <laughs> çalıştığını gördüğüm için bunu naçizane bir tavsiye olarak söyleyebilirim. Ve bilimsel dayanakları da tabii ki var. O açıdan da biraz daha rahat konuşuyorum. Böyle. Ve gerçekten bunları konuşmak bana çok iyi geldi. Umarım sizde de bir karşılığı vardır bunların. Yani umarım gerçekten sizin için de benim tıpkı o kitabı okurken hissettiğim gibi birinden bunları duymak müthiş bir rahatlama hissettirmişti bana. Çünkü tek başıma değilmişim, yalnız değilmişim bunları hissetmekte ya da yaşamakta ya da düşünmekte derken ama işte sürekli o toplumla olan çatışma ya da bilimsel tırnak içinde referanslarla ilgili olan işte işin uzmanlarının dayattığı bilgilere rağmen kendi içinde olmayan o şeyi görmekle ilgili o çatışma yüzünden sürekli kendini sıkışmış hissetmek korkunç bir şey ve tıpkı benim o kitapta hissettiğim gibi Bu da varmış ve bunu birinden duymak bana iyi geldi dediğim noktayı umarım size de verebilmişimdir demek istiyorum. Ve kapatıyorum artık bu bölümü. Kendinize neşeyle bakın ama acılarınızı onurlandırarak neşeli bir hayat tasarlayın umarım diyorum. Ve sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.